Bugün sizlere korku hikayesi anlatacağım. Ölen Kadının Laneti, yaşanmış bir hikaye. Beğenirseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Olay Erzurum'un Tortum ilçesinde geçmiştir. Tortum'da köylü, yalnız başına yaşayan bir kadın var ve köyün en zengini ama kimseyle samimi değil, hatta hiç konuşmuyor. Diğer insanlardan ziyade kendi kendine duvarlara, aynalara bakarak konuşuyor ve bir gün köy kalkınamaz, geçinemez hale geliyor. Köy halkının geçinmesi için o kadının parmağındaki yüzüğe ihtiyaç duyuluyor. Çünkü o kadına da miras kalan ve çok pahalı olan bir yüzük bu. Kadın 2 ay sonunda evinde ölü bulunuyor ve iki adam bu haberi duyup kadının mezarına gidiyorlar. Mezarı açınca kadının parmağından yüzüğü çıkarmaya çalışıyorlar ama nafile. En sonunda parmağı kesmeye karar veren adam parmağı kesiyor ve cebine koyuyor. Arabaya biniyorlar ve karşıda siyah çarşaflı uzun boylu pek de insana benzemeyen bir varlık görüyorlar. Ama o heyecanla gecenin vermiş olduğu kasvetle kadının yüzünü göremiyorlar ve kadını arabaya alıyorlar acıyarak. Bir adam öteki adama soruyor ki parmak sende mi bende değil diyor. Diğer adam ise bende de değil diyor. Bunların arasında tartışma çıkıyor ve kadın arkadan bir parmak uzatıyor, bunu mu arıyorsunuz diyerek iki adam da neye uğradıklarını şaşırıyorlar çünkü o arabaya aldıkları kadın, parmağını kestikleri kadının ruhuymuş. Diğer adam ötekinden fevri davranıp arabadan atlıyor ve arabada kalanın, kadının parmağını kesen kişi ise nerede olduğu, öldü mü kaldı mı belli değil. O zamandan sonra kaçan adamın da başına güzel şeyler gelmiyor ve birkaç ay sonra o da ayı saldırısından vefat ediyor.